Herkese merhaba. Bu haftaki videomda sizlere güncel kaba inşaat maliyetlerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılı Kasım ayı itibariyle Winter Garden Plaza projesinin kaba inşaatını tamamlamıştım. Tabi oradaki veriler elimde. Yani ne kadar beton harcadım, ne kadar demir harcadım, işte çatı işleri ne kadara mal oldu ve tuğla işleri ne kadara mal oldu. Bunların hepsi elimde ve bu verileri kullanarak iki bin yirmi iki Mart ayı itibariyle güncel maliyetimi belirledim. Tabi bu videoyu neden bu şekilde çekiyorum? Çünkü o videonun hiçbir geçerliliği kalmadı. Yani aslına bakarsanız o videoyu yayınladıktan bir ay sonra bütün geçerliliğini yitirmişti video. Umuyorum bu videoda bu şekilde olmaz. Umarım fiyatlar artık bir yerde sabit kalır. Ben de her ay yeni bir e, maliyet videosu çekmek zorunda kalmam. Ama unutmadan şunu da söyleyeyim. Önümüzdeki hafta içinde bütün bir inşaatın toplam maliyetiyle alakalı güzel bir video hazırladım. Onu yayınlayacağım. O videoyu da kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi ortada bir Ukrayna-Rusya savaşı var. Tabi bu da özellikle demir fiyatlarının çok hızlı bir şekilde artmasına neden oldu. Tabi bu da betonarme inşaata, dolayısıyla da kaba inşaata yansıdı. Yani kaba inşaat maliyetlerinin artmasında tabi tek sebep savaş değil, yani döviz kurundaki hızlı yükseliş de bunda asıl faktörlerden biri. Ama özellikle demir fiyatlarının birden artmasında ve kaba inşaat maliyetlerinin de birden zıplamasındaki asıl sebep bana kalırsa demir fiyatları. Ben ilk olarak Royal Plaza'da bu e, kaba inşaat maliyetini çıkarmıştım. Hatta blog okurlarım da hatırlayacaktır. E, iki bin yirmi yılının Ağustos ayında kaba inşaatın bir metrekare maliyeti beş yüz elli liraydı. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. iki bin yirmi bir yılının Kasım ayındaysa bu rakam dokuz yüz kırk liraya yükseldi. Peki sadece Kasım ayından Mart ayına çok kısa bir sürede, yani Aralık, Ocak, Şubat, Mart dört aylık bir sürede kaba inşaat maliyeti nereye gelmiş olabilir? Gelin hep birlikte malzeme malzeme inceleyelim. Ben Winter Garden Plaza projesini bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılı Kasım ayı itibariyle tamamladım. Tabi oradaki malzemeleri güncel fiyatlarla çarparak aslında iki bin yirmi iki Mart ayı itibariyle güncellenmiş maliyetime ulaşmış oldum. Ben bu projede beş yüz altmış beş metreküp C otuz beton kullanmıştım. Beton fiyatı şu anda altı yüz elli lira. E, gro beton fiyatı şu anda beş yüz altmış lira ve demir fiyatlarını da şu anda ekranda görüyorsunuz. Tabi buna ekstradan nakliye ve indirme bedelleri de ekleniyor. Benim bu işler için harcadığım işçilikler var, S G K, maaş, sarf giderler ve benzeri giderlerim var. Sonrasında da tuğla işleri ve tuğla işçiliği için harcadığım bir bedel var. yüz altmış bin ve çatı işleri, işte oluk, baca şapkaları, çatı malzemesi, çatı işçiliği vesaire dahil de yüz elli binlik bir giderim var. Tuğla ve çatı işleri esnasında da harcadığım işte diğer giderler, sabit personel maaşı, yevmiyeler, faturalar, sarf giderler vesaire de otuz binlik bir ekstra giderim var. Tüm bunları topladığımızda ise benim kaba inşaat maliyetim bir milyon dokuz yüz otuz üç bin T L oldu. Hatırlayacağınız gibi benim inşaatım bin metrekareydi.
Dolayısıyla benim birim kaba inşaat maliyetim bir metrekarelik kaba inşaat maliyetim bin dokuz yüz otuz üç lira oldu. Şimdi normalde Kasım ayında yayınladığım videoda iş kalemlerine böldüğümde betonarme inşaatın oranı bu kadar yüksek değildi. Ama şu anda kaba inşaatın yüzde seksen ikisini betonarme inşaat oluşturuyor. yüzde dokuz buçuğunu tuğla işleri, yüzde sekiz buçuğunu da çatı işleri oluşturuyor. Tabi oradaki değerler çok daha farklıydı hatırlayacağınız gibi. Betonarme inşaatı da kalemlere böldüğümüzde betonarme inşaatın yüzde seksen biri artık malzeme, yani beton ve demir, yüzde on dokuzu sadece işçilik. Betonarme inşaattan bahsediyorsak eğer, betonarme inşaatla kaba inşaatı ayırıyorum bu noktada. Yani betonarme inşaat dediğimde sadece iskeletten bahsediyorum. İskeletin yapımından bahsediyorum. Kaba inşaat dediğimde işin içine tuğla ve çatı işleri de tamamen girmiş oluyor. Peki ben bu inşaatın tamamını ne kadara mal edeceğim? Yani bildiğiniz gibi normalde hani deriz işte yüzde yirmi beşi kaba inşaattır, yüzde otuzu kaba inşaattır ama demir fiyatları şu an normalin çok üzerinde arttığı için Mart ayı itibariyle bu şekilde yüzde yirmi beşlik yüzde otuzluk bir değer söylemek gerçekten çok zor. Peki e, kaba inşaatın şu an toplam inşaat maliyetinin oranı ne dersek bunun da cevabını haftaya yayınladığım videoda veriyor olacağım. Dolayısıyla haftaya yayınlayacağım videoyu da kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sona erdirmeden önce de biraz proje detaylarından bahsedeyim. Güncel fiyatlarla iki bin yirmi iki Mart ayı için kaba inşaat maliyetini hazırladığım Winter Garden Plaza projesi bin metrekare kullanım alanına sahip. Bodrumu yok ve zemin artı üç katlı bir proje. Her bir katın alanı da iki yüz elli metrekare. Her katta üç adet bir artı bir ofis ve bir adet de iki artı bir ofis bulunmakta. Ancak projenin zemin katında da dükkanlar var. Yani duvar bölüntüsü olmayan, sadece çevre yani sınırlarını bölen duvarları olan dükkanlar var. Zemin kat yüksekliği üç buçuk metre ve normal katların yüksekliği de üç metre. Tabi bunları neden söylüyorum? Çünkü kaba inşaat maliyetini etkileyen aslında pek çok faktör var. Bunların başına işte kat sayısı, katların yüksekliği, bodrumu bulunup bulunmaması, işte bodrumdaki bodrum perdeleri, temel tipi, temel kalınlığı, döşeme tipi, yani pek çok faktör var. Ve hatta kaba inşaat olduğu için yani tuğlalar da bu işin içine giriyor. Tabi e, oda bölüntülerinin sıklığı da burada çok önemli. Bu nedenle belirtiyorum. Bu projeyi bir artı bir şeklinde inşa ediyorum diye bu yüzden belirtiyorum. Yani örnek veriyorum dört artı bir geniş odaları bulunan bir proje sığdırsaydım bu iki yüz elli metrekareye çok daha az tuğla giderim olacaktı en basitinden. Dolayısıyla kıyaslarken elma ile elmayı kıyaslamak gerekiyor ve çok yüksek bir ihtimalle sizin kaba inşaatınızla benim kaba inşaatım bu açılardan çok fazla uyuşmayacak. Ama sadece fikir oluşturması açısından burada yayınladığım kaba inşaatı kafanıza fikir oluşturması açısından kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer net bir maliyet istiyorsanız şehrinizde bulunan bir inşaat mühendisinden bu konuda mutlaka danışmanlık almalısınız ve projenizdeki malzeme metrajlarını çıkarmasını ve bunları fiyatlandırmasını, yani piyasadan fiyatları toplamasını ondan talep etmelisiniz. Bu konuda da şehrinizde bulunan bir inşaat mühendisinden, eğer bir tanıdığınız yoksa da şehrinizde bulunan inşaat mühendisleri odasından bu konuda destek alabilirsiniz.
Bu videoda sizlere iki bin yirmi iki Mart ayı itibariyle güncellediğim kaba inşaat maliyetlerinden bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.